Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün böyle bir tane squishy aldım. Bir de Labubu aldım. Ama yapmacık bu. Böyle bir squishy aldım. Safa mıydı bunun adı? Safa squishy falan. Çok yumuşak. Dokunulmayacak kadar yumuşak. Bir de böyle Labubu aldım. Pop Mart şurada yazıyor. Ama orijinal değil. Açtım çünkü.
Şuradan aç. Ama bantlı.
Sen yardım edersin.
Şöyle. Şöyle.
Hangisini istediğini göster.
Şunu tutar mısın? Bak ben şuradan şu kahverengi istiyorum.
Şu tarafta.
Mavili istiyorum. Ve pembe ve gri.
Hepsini istiyorsun zaten. Yeşil o. Sen kör müsün?
Yani gri demişim. Renk körü de değilim ama. Tut.
Dön öbür tarafa.
Açar mısın?
Bir dakika.
Ben açayım. Açma yeri var.
Aç Eylül. Açma yerini bakacağım da.
<laughs> Aynı çıktı.
Orijinal olmadığını söylemiştim. Böyle.
Aynı çıktı. İstediğin çıktı değil mi?
Ha ha, orijinal değil ama. Orijinal olmadığı belli.
Bakalım.
Ama çok tatlı.
Evet.
İkinci ana dans yaptırsana.
Kinçana. Ding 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 ding.
Öyle değil. Şöyle arkasından yapıyorlar ya.
Kinçana. Ding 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 ding.
El salla.
Kinçana. Ding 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 ding. Görüşürüz.